Merhaba sevgili arkadaşlar, ben İdris Hoca, her biriniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle soru çözeceğiz. Biliyorsunuz kampımız devam ediyor arkadaşlar. Pazartesi günü sizinle yapmış olduğumuz denemenin, online denemenin sonuçlarını aşağıya paylaştım sevgili dostlar. Bu sonuçlarınızdan nasıl netler aldınız, ne yapmanız gerekir ile ilgili yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Sizin yorumlarınıza cevaplar vereceğim sevgili dostlar. Ne yapacağız? Bu dersimizde de sizlerle güzel güzel sorularımızı çözmeye devam edeceğiz sevgili dostlar. Haydi gelin bakalım ne yapalım? Sınava 17 haftanın kaldığını bilerek sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci soruyla başlayalım. Bu soruda bize diyor ki arkadaşlar, yol sözcüğünün farklı anlamları öğrencilere anlatılarak öğrencilerden bu anlamlara uygun cümleler yazmaları istenmiştir. Çocukların verdikleri cevaplara göre sonuçlar daire grafiğiyle gösterilmiştir. Daire grafiğini burada görüyoruz sevgili dostlar. Şimdi diyor ki bu grafikte %35'lik dilimde örnek veren öğrenci aşağıdakilerden hangisidir diyor sevgili dostlar. Şimdi %35'e bakıyorum. %35 gaye, uğur anlamına gelebilecek bir sözcük sevgili dostlar. Doğru muyuz? Doğruyuz. Peki o halde gel bir bakalım. Öğrenciler şu örnekleri vermiş. Ayşe arkadaşlarla birlikte olunca yol çok zevkli geçti diyor arkadaşlar. Bak yol sözcüğünü kullanmış. Peki buradaki yol sözcüğü hangi anlamda kullanılmış sevgili dostlar? Yolculuk anlamda, yani %15'lik dilimdeki anlamda kullandığı için biz bunu alamıyoruz. Devam. Çocuğun eğitimi için en iyi yol oyundur diyor sevgili arkadaşlar. Buradaki yol sözcüğü arkadaşlar sistem, usul, tarz anlamda kullanıldığı için bu %30'luk dilime denk geliyor. Dolayısıyla bu da bizim cevabımız olamaz sevgili arkadaşlar. Elif'e bakalım. Bu yolda çok emek harcayanlar oldu diyor yol sözcüğü arkadaşlar. Bu yol sözcüğü burada gaye, uğur, yani bu uğurda çok emek harcayanlar oldu demek istediği için bizim cevabımız Elif olacak. Peki Zeynoş'uma bakalım. Bu işi yapmanın bir yolunu bulmalıyız diyor sevgili arkadaşlar. Buradaki yol sözcüğü de çaresini, yöntemini anlamında kullanıldığı için %20'lik dilime giriyor ve biz Elif'e teşekkür ediyoruz. Cevabımız Elif. Gel bakalım bir sonraki soruya sevgili dostum. Bu soruda bize diyor ki yukarıdaki metinde geçen altı çizili söz grubunun anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Altını ben çizdim bu arada. Şimdi sevgili dostlar diyor ki bak şimdi şurada şuna dikkat edeceğiz. Arkadaşlar mesela birçok yerde şu deniyor. Altı çizili ifadeyi bul. Seçenekte altı çizili olan seçenek hangisi ise onu işaretle geç, cevabın doğru filan deniyor. Arkadaşlar aslında böyle değil. Çünkü sözcüklerin cümle içerisinde kazandığı anlamlar var. Biz şimdi mesela altı çizili sözcükte ne anlatıldığını o bağlam içerisinde değerlendirdiğimiz zaman tam olarak anlayabiliriz. O nedenle sadece altı çizili sözcüğe bak, seçeneklere git olmaz. Hocam ben yapıyorum oluyor. Allah da seni affetsin. Sen yapıyorsun oluyor da her soruda olmuyor yani. Ben düşünsene LGS'de bu riski alır mıyım? Sen alır mısın? Almazsın. O zaman ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Metni okuyacağız. Adam metni spor olsun diye vermiyor. Vicdansız. Ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Tamam. Gel bir bakalım. Güneş tam tepeden vuruyordu. Bütün mahlukat sıcaktan kaçacak delik ararken o adeta güneşi geri yansıtıyordu. Bak kaçacak delik aramak. Tamam, burada dikkat.
Elinin değdiği tüm yeşillikler güzelleşiyordu. Sanki onlar onun çocuklarıydı. Büyük bir sevgi ve sabırla işini yapıyordu. Ömrünü bu işe verdiği her hareketinde anlaşılıyordu. Oturdum, onun ağaçları birer birer top şeklinde çevirmesini izledim diyor sevgili dostlar. Evet, kaçacak delik aramak sevgili dostlar. Gayet ne olabilir? Bir anda ortadan kaybolmak. Kaçacak delik aramak diyor. Olmaz bu. Korkuyla saklanacak yer aramak. Arkadaşlar kaçacak delik aramak deyince saklanacak yer aramak ifadesi birbiriyle uyumludur. Cevabımız B'dir. Diğer seçeneklere bakalım. Yavaş yavaş uzaklaşmak. Abi adam kaçıyor. Kurban olayım. Nasıl yavaş yavaş? Sevinçle etrafı dağıtmak. Yapma böyle şeyler. Yapma. Cevabımız B. Güzel. Kaçacak delik aramak neymiş arkadaşlar? Korku ile saklanacak yer aramak ile aynı ifadede kullanılmış sevgili dostlarım. Güzel. Gel bakalım arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Üçüncü sorumuz bize ne diyor? Bu paragrafta altı çizili sözcüklerin hangilerinde yazım yanlışı yoktur? Yazım yanlışı önemli. Bu sene kesin çıkar sevgili dostlar. Gel bir bakalım. Hani bazen elimizdekilerin kıymetini bilmediğimiz söylenir ya. Gerçekten de haklı olduklarını düşünüyorum. Şimdi burada arkadaşlar da de. Da de'yi cümleden çıkarınca cümlenin anlamı bozuluyor mu bozulmuyor mu? Ona bakacağız. Eğer da de'yi çıkardığın zaman cümlenin anlamı bozulmuyorsa bağlaçtır. Ayrı yazılmaz. Niye? Çünkü cümle diyor ki kardeş zaten sen olsan da aynı olmasan da aynı. O zaman seni ayrı yazabilirim diyor. Çünkü cümlenin anlamı çıktığı zaman bozulmuyor. Ama da de'yi çıkarınca cümlenin anlamı bozuluyorsa cümle diyor ki dostum sen benim yanımda dur. Sen bu kelimeyle yapışık kal diyor. O nedenle ne oluyor? Çünkü çıkardığın zaman cümlenin anlamını bozuyor. Buradakine bakalım. Gerçekten haklı olduklarını düşünüyorum. Burada dade'yi çıkarınca cümlenin anlamında bozulma oldu mu? Olmadı. Ha, daralma olabilir bazı dadeleri çıkardığımız zaman. Burada da o daralma da olmadı. O zaman burada bir yazım yanlışı vardır. Bunu eleyeceğiz. Bir arkadaşlar bu bir numara. Bunu eleyeceğiz sevgili dostum. Bir olanları eledik sevgili arkadaşlar. Devam. Çünkü elimizdekilerin kıymetini ancak elimizdekilerin dade doğru arkadaşlar. Daki deki sıfat yapıyor sevgili arkadaşlar. Evet, burası doğru sevgili arkadaşlar. Kıymetini ancak onları kaybettiğimiz zaman arkadaşlar kaybetmek bitişik yazılır. Aynen böyle yazılır. Ünlü düşmesi vardır. Mesela burada kayıp etmek olarak yazmayız. Ne yaparız? Buradaki ünlüyü düşürürüz. Bir de bu P B'ye dönüşür. Ne olarak karşımıza çıkar? Kaybetmek diye bizim karşımıza çıkar. Bunun yazımı da doğrudur sevgili arkadaşlar. Yani 2-3 doğrudur. Cevabımız bu durumda B oluyor. Devam edelim. İnsanlar gençliğin kıymetini yaşlanınca, sağlığın kıymetini hastalanınca söyler hep. Bu söylem bu gerçeği doğruluyor. Bakın arkadaşlar nasıl bak görüyor musun? Da de'yi çıkardığın zaman sanki cümle anlamı bozulmuyor gibi geliyor. Ama da de'yi çıkardığın zaman sevgili dostum gerçekten de <laughs> bozulmuyor yani. O nedenle bu söylem bu gerçeği doğruluyor dediğimiz zaman da de sen olsan ne olmasan ne diyoruz. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? 4'ü de eliyoruz. Cevabımız B seçeneği oluyor sevgili dostlar. Evet, dördüncü soruya geçelim sevgili arkadaşlar. Bakalım burada bize ne sorulmuş? Diyor ki Bu parçada anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar soru kökünü bileceğiz. Eğer bir öğrenci kendisine ben iyi bir soru çözücüyüm diyorsa unutmasın ki soru kökünü tanıması lazım. Soru kökünü tanımayan öğrenci maalesef kendisine ben iyi bir soru çözücüyüm diyemesin sevgili dostlar, tamam mı? Çok iyi bir öğrenci olabilirsin, çok iyi bir evlat olabilirsin, çok iyi bir arkadaş olabilirsin ama çok iyi bir soru çözücü olamazsın. Ne yapmamız lazım? Soru köklerini tanımamız lazım sevgili dostlar. Yapıştır, gel bir bakalım. Anlatılmak isteneni soruyor. Demek ki bize ana düşünceyi soruyor. Soru da şu diyor bize metinde. Ruhta ve bedende rahatlık olmadıkça döşek rahat olmuş neye yarar? Vücudumuza bir iğne, ruhumuza bir dert girdi mi dünyalar bizim de olsa rahatımız kaçar. Vücutta kum sancıları bir başladı mı insan ne kadar devletli, haşmetli de olsa tacını, tahtını, saraylarını unutmaz mı diyor. Yani bize ne diyor bebişim? Diyor ki ruhta ve bedende rahatlık olmadıkça en güzel yerde yaşasam bile bunun kıymeti yok. O zaman ne diyor? Sağlık, sağlık, <laughs> sağlık diyor. Gel bakalım. Sıkıntılar insan içindir. Öldü canım. Tamam teşekkürler ama metinde bunu demiyor yani. Ama hocam sıkıntılar insan için değil mi? Ya kurban oldum. Evet, gerçek dünyada sıkıntılar insan için. Ama biz metindeki dünyaya göre düşüneceğiz sevgili arkadaşlar. Metindeki soruları çözerken, bilhassa paragraftaki soruları çözerken kendi duygu düşüncelerimize göre hareket etmeyeceğiz. Bu çok önemli. Sevdiği işi yapan insanlar mutlu olur. Kurban oldum. Ruh beden nerede? Sağlık, hastalık, şu bu nerede? Yok, ele gitsin. Sıkıntılarımızın her koşulda üstesinden gelebilmeliyiz. Tamam, gelebilmeliyiz, doğru. Ama metinde bundan bahsetmiyor ki. Değil mi? Bunu denedim. Beden ve ruh sağlığı her türlü maddiyatın üstündedir. Cevabımız bu. Niye cevap bu? Çünkü diyor ki senin diyor vücuduna diyor bir iğne girse, ruhuna bir dert girse diyor, dünyalar senin olsa bile rahatın kaçar diyor. Sen padişah olsan, kral olsan, adamın dibi olsan diyor, tacın tahtın bile olsa diyor, sen diyor hastaysan bunların hepsini unutursun diyor. Sağlığına odaklanırsın. O yüzden ne diyoruz? Sağlık, sağlık, sağlık. Hele hele şu LGS sürecinde arkadaşlar sağlığımıza çok dikkat edelim. Tamam mı sevgili dostlar? Çünkü sen hasta ol, etrafta hastalık kol geziyor biliyorsun. Hasta olursan var ya, vallahi billahi böyle bir haftan gider. Hele bir de bu hastalıklarda bir hafta gitse yine iyi yani. O yüzden sağlığımıza dikkat ediyoruz arkadaşlar. Süreci bu şekilde LGS'ye kadar yönetiyoruz. LGS'den sonra burnun akabilir, sıkıntı olmaz. Tamam. Bir sonraki soruya geçelim sevgili dostum. Bak şimdi bu soruda sevgili arkadaşlar bize bir şey söylüyor. Diyor ki burada diyor bize arkadaşlar görselde bize bilgiler verilmiş. Diyor ki bu bilgilerdeki seçeneklerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakalım yukarıdaki görselde bize ne anlatılıyormuş sevgili dostlar. Diyor ki ayın yazarları Kasım ayı boyunca %50'ye varan indirimler. Güzel. Sabahattin Ali %50 indirim. Ne yapıyorsun abi sen Sabahattin Ali'yi mi satıyorsun? Vicdansız. Stephen Zweig %40. Tamam. George Orwell %40 indirim.
Reşat Nuri Güntekin %30 indirim. Ahmet Hamdi Tanpınar %45 indirim. Dayı bunları satmayın. Ama bunlar kitaplarını satıyor tabii, biliyorsun. Yapma böyle şeyler. Gel bakalım hangisi buna uygun olarak söylenebilirmiş. En ucuz kitap George Orwell'ın kitabıdır. Kurban olduğum fiyatı ne bilmiyoruz ki. Nasıl en ucuz en pahalı diyeceğiz biz buna. Diyemiyoruz. Eledik biz bunu, gitti. Geldim B seçeneğine. Kitaplarda %30'dan %50'ye varan indirimler yapılmıştır diyor. Bakalım %30'dan %50. Tamam, %50 indirim var. %50'den fazla var mı? Yok. %30 var mı? Evet, %30. Evet, %30 ile %50 arası indirim yapılmıştır. Biz buna ulaşabiliriz. Cevabımız B. Diğer seçeneklere bakacağız. Tamam mı? Hemen bakıp geçme yani. Bak bunu kendine kural edin. Tamam mı? LGS'de rahat et. Tamam sevgili dostum. Yapılan indirimler sayesinde kitap satışlarında artış gözlenmiştir. Diyor mu şu kadar kişi şu kadar kitabı aldı? Vicdan, böyle bir şey yok. Eledim sen dayı, sen de yoksun. D. Kasım ayı boyunca en çok satılan kitaplar broşürde belirtilen yazarlarındır. Bilmiyoruz. Belki ben yeni bir kitap çıkardım. O kitap satmıştır. Veya sen çıkarmışsın, o kitap satmıştır. Bilmiyoruz. Onu da bilmiyoruz yani. Ama en çok kitapların bu satıldığına dair hiçbir bilgi olmadığı için bizim cevabımız net B olarak karşımıza çıkıyor sevgili dostum. Eyvallah. Gel bakalım şimdi bir sonraki soruya geçelim. Arkadaşlar <clears throat> burada bize bir şey söylüyor. Diyor ki aşağıdaki kavramlardan hangisi Aysel Hanım'ın yaşadığı durumu en iyi karşılamaktadır? Bakalım Aysel Hanım ne yaşamış? Aysel Hanım evine gelen misafirlerin Talha'nın yaramazlıklarına nasıl bir çözüm bulmayı düşünüyorsunuz şeklindeki sorularına artık tepki vermiyorum. Bu duruma alıştım cevabını vermektedir. Bak ne yapıyor Aysel Hanım'ın oğlu Talha yaramaz. Bu yaramazlık yapıyor. Misafirler geliyor. Anam bu nasıl yaramaz, nasıl yaramaz filan diyor. Sen nasıl bununla baş ediyorsun diyor. Aysel Hanım da diyor ki ya yapacak bir şey yok ya, Allah affetsin ya. Allah havale etti <laughs> filan diyor yani. Ve alışmış bu duruma yani. Tamam. Şimdi seçeneklere bakalım. Hangi seçenek bununla uyumludur? Sitem. Şimdi sitem etseydi derdi ki ya bebiş sen niye böyle yaramazlık yapıyorsun filan derdi yani. Böyle bir şey var mı? Yok. Sitem neymiş? Bir kimseye bir davranış ya da bir sözün üzüntü, alınganlık, kırgınlık gibi duygular uyandırdığını yumuşak bir biçimde belirtmek. Çocuğuna bir şey dedi mi burada? Demedi. Ki dese de zaten anlamaz da. Geçtik A seçeneğine. Yadsıma. Arkadaşlar yadsıma bildiğin inkar etmek. Burada inkar edemiyor. Yok böyle bir çocuğum sessiz ya. Biz manyak mısınız oğlum? Siz nereden ses duyuyorsunuz? Eğer böyle bir şey değil. İnkar etseydi yadsıma olurdu ama böyle bir şey dememiş. C'ye bakalım, kanıksama. Birçok kez tekrarlandığı için artık etkilenmez olmak. Heh, işte budur arkadaşlar. Çocuk hep yaramazlık yapıyor. Misafirler diyor ki bebiş diyor sen nasıl bununla idare ediyorsun diyor. Ne yapayım diyor. Allah affetsin diyor. Allah affetsin. Tepki vermiyorum. Bu duruma alıştım diyor. Demek ki kanıksamış sevgili dostlar. Biz buna kanıksama deriz. Kanıksama neymiş? Artık etkilenmiyorsun yani. Artık kabullenmişsin yani. Tamam. D'ye bakalım, hayıflanma. Herhangi bir durum ya da olay nedeniyle üzülmek. Kadın üzülmeyi de bırakmış yani. Artık tepki bile vermiyor yani. Allah da affetsin seni. O nedenle cevabımız C olarak karşımıza çıkar sevgili dostum. Tamam.
Gel bakalım bir sonraki soruya. Bu soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi açıklaması verilen sanatlardan herhangi birine örnek olamaz? Bakalım hangi sanatlar verilmiş? Teşbih verilmiş, mübalağa verilmiş ve tezat yani karşıtlık verilmiş. Biz teşbihin benzetme olduğunu biliyoruz. Güzel. Mübalağanın abartma olduğunu biliyoruz. Yani bir şeyi olduğundan çok göstermek mübalağadır ya da abartmadır. Bir şeyi olduğundan az göstermek de abartmadır sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Bunu unutmayın. Az göstermek de abartmadır. Tezatlık yani karşıtlık sevgili arkadaşlar birbirine zıt kavram ve durumların bir arada kullanılmasıyla oluşur sevgili dostlar. Gel bir bakalım. Benim adım dertli dolap, suyum akar yalap yalap. Böyle emretmiş çalap, derdim vardır inlerim diyor. Şimdi burada teşbih yok. Ben bir dolabım falan bir şey demiyor yani. Belli ki burada dolap konuşuyor. Burada konuşturma söz sanatı var. Ve konuşuyor konuşuyor, derdim vardır inlerim. Burada hiçbir şey yok ama tutalım. Tutalım bunu. Tamam. Ama cevabımız A gibi duruyor. B'ye bakalım. Gülen çehremi görüp sanmayın beni bahtiyardır. Her kahkahanın altında binlerce gözyaşı vardır diyor. Arkadaşlar şimdi burada net bir tezatlık var. Gülen çehremi görüp sanmayın beni bahtiyardır. Her kahkahanın ardında gözyaşı vardır. Bak bir kavramsal zıtlık var sevgili dostum. Bunu eledik. Burada ne varmış arkadaşlar? Tezat varmış. Eledik. Geldik C'ye. Ah bu türküler, türkülerimiz. Ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz diyor. Ana sütüne benzetiyor. Kurban oldum. Burada ne var? Tabii ki benzetme var. Bunu da eledik arkadaşlar. Baktım D'ye. Sekizimiz odun çeker, dokuzumuz ateş yakar. Kaz kaldırmış başın bakar. 40 gün oldu kaynatırım kaynamaz. Nasıl bir yalan? Nasıl bir yalan? Allah da seni affetsin. Arkadaşlar burada bir kaz 40 gün oldu kaynamaz mı ya? Kaz tamam geç pişiyor da. Ama yani kaz bunları keklemiş ya. Allah da affetsin. Burada ne var arkadaşlar? Abartma var sevgili dostlar. O nedenle bizim cevabımız A olarak karşımıza çıkar. Süper. Bir sonraki soruya geçelim sevgili dostum. Aşağıda verilen deyimlerden hangisinin açıklaması yanlıştır diyor. A seçeneğine bakalım mı? Kuş uçurmamak. Anlamı hiçbir şeyin veya kimsenin kaçmasına, geçmesine imkan vermemek. Eyvallah doğrudur, anlamı budur. Bizden yanlışı istiyor sevgili dostum. B'ye bakalım. Kuyruğuna basmak. Birini incitip saldırıda bulunmasına yol açmak. Evet, birini incitiyorsun, kuyruğuna basıyorsun. O da sana saldırmaya çalışıyor filan. Bu sözlü bir saldırı da olabilir. Evet, bu da doğrudur. Ayağı yerden kesilmek. Anlamı aşırı korkudan dolayı fazlasıyla heyecanlanmak. Arkadaşlar ayağı yerden kesilmek demek bir nedenden dolayı çok mutlu olmak demek. Anladın mı? Mutlu olmak olması lazım. Bu yanlış. Ama bak dayılarımız ne yapıyor biliyor musun? Burada heyecanlanmak kelimesini verince seni buraya çekmeye çalışıyor. Yer mi Anadolu çocuğu? Yememesi lazım. Yememesi lazım. O nedenle cevabımız C. D'ye bakalım. Kaşla göz arasında deyince kimsenin sezmesine imkan vermeyecek kadar kısa bir an içinde, kısa bir zaman içinde deyince evet kaşla göz arasında kaçmış gitmiş diyor mesela. Veya şunu almış diyor, anladın mı? Veya hırsızlık yapmış diyor. Yani kimsenin görmeyeceği veya sezmeyeceği bir şekilde kısa bir an içerisinde ne yapmak? İşte sonuca ulaşmak diyebiliriz. C'nin cevabı yanlış verildiği için cevabımız C'dir güzel dostum. Tamam.
9 numaralı soru gel. Bakalım bu soru bize ne diyor? Diyor ki aşağıdaki cümlelerden hangisinde yüklem birden fazla sözcükten oluşmuştur? Şimdi arkadaşlar yüklem deyince biz bunun cümlenin ögeleri olduğunu bilmeliyiz. Değil mi sevgili dostum? Güzel. Bakalım. A. Şiiri okuyan kişi öğretmenimizin kızıydı. Bakın sevgili dostlar. Şimdi burada kızı kelimesi bizim ismimiz. Arkadaşlar unutmayın. Eğer bir cümlede yüklem isim olursa genellikle bir tamlama oluşturur. Genellikle böyle çok böyle azdır yani tek başına ismin kullanılması. Şimdi buraya bakalım. Arkadaşlar eğer biz bir isme neyin ya da kimin sorusunu sorduğunda cevap alabiliyorsak sevgili dostum, aldığımız cevap ile sorduğumuz soru ne olur? O soruda kelime burada bir tamlama oluşturur. Bak soralım. Kimin kızı? Öğretmenimizin kızı. Gördün mü? Burada ne var arkadaşlar? En az iki kelime olduğu için sevgili dostum. Bu ne var? Birden fazla yüklemde birden fazla kelime var demektir. O nedenle bizim cevabımız A. Peki diğer seçeneklere bakalım mı? Gel. Uzun yolculuklar tek bir adımla başlar. Değil mi? Başlar benim yüklemim. Başlayan ne? İşte uzun yolculuklar. Nasıl başlar? Tek bir adımla, değil mi? Özne, zarf. Devam. Her şeyin mühim noktası başlangıçtır diyor. Başlangıç. Başlangıç arkadaşlar tek başına bizim yüklemimizdir. Tamam mı? Gezen tilki yatan aslandan nasiplidir. Nasiplidir yüklem. Nasipli olan ne? İşte gezen tilki neyden? İşte yatan aslandan filan diyor. Bunlar tek başına yüklem. Ama bak burada ne olmuş arkadaşlar? Kelime grubu oluşturmuş. Gördünüz mü? Böyle kelimeler genellikle azdır arkadaşlar. Tek başına kullanılan isimler sevgili arkadaşlar. İsim cümlelerinde genellikle azdır. Genellikle kelime grubu oluşturur sevgili dostlar. Hocam biz buna isim cümlesi diyebilir miyiz? Evet arkadaşlar, eğer bir cümlenin yüklemi isimse isim cümlesidir. Eğer yüklemin cümlesi fiilse biz ona fiil cümlesi deriz sevgili dostlar. Bunu da bilin, cümle türlerinde sizin işinize yarayacak. Tamam mı? Gel bir bakalım sevgili dostum. Sırada hangi sorumuz var? 10 numaralı sorumuz var. 10. sorumuz. Bu soruda bize diyor ki yukarıdaki numaralanmış atasözlerinden hangisinin yüklemi edilgen çatılıdır? Şimdi hocam ben edilgeni bilmiyorum. Kurban olduğum pazartesi günü paylaştığım videoda ben sana anlattım bunu. Gel bir de anlatayım sana bak. Neydi arkadaşlar? Etken vardı ve edilgen vardı sevgili dostlar. Etken neydi arkadaşlar? Eğer bir cümle gerçek veya gizli özneden oluşmuşsa, bir cümlede gerçek veya gizli özne varsa o etken cümledir. Ama bir cümlede sözde özne varsa edilgen cümledir sevgili dostlar. Burada bizden edilgen istediği için ne yapacağız? Sözde özne var mı yok mu ona bakacağız bebiş. Gel bir bakalım. Atın iyisine doru, yiğidin iyisine deli derler. Derler yüklem. Diyen kim? Onlar. Burada gizli bir özne var sevgili dostum. O zaman bu nedir? Etkendir. Devam.
At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. Kalır yüklem. Değil mi? Burada kalır yüklem. Kalan ne? Meydan. Kalan ne? Şan. Arkadaşlar burada etken olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü işi yapan belli ve gerçek öznesi var sevgili dostum. Devam. 3'e bakalım. Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar. Ağlar yüklem. Ağlayan kim? Anam. Gerçek özne. Ağlar yüklem. Ağlayan kim? Anam. Bak burada her ikisinde de arkadaşlar anam ne olmuş? Bizim ortak ögemiz olmuş sevgili arkadaşlar. Bu da gerçek özne. Geldim 4 numaraya. Irmaktan geçilirken at değiştirilmez. Değiştiren veya değiştirmeyen kim? Bilmiyoruz sevgili arkadaşlar. O nedenle burada sözlü özne olduğu için biz buna edilgen çatılı deriz. Cevabımız da 4 numaralı cümlemiz olur sevgili dostlar. Güzel. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna cevaplarımı koyacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Bildirimleri de açın, hatta pazartesi günü paylaşacağım. Videoyu ne yapabilin? Hemen çözebilin, izleyebilin. En azından online sınav süresini kaçırmayın sevgili arkadaşlar. Cevaplarınız aşağıda. Cevaplara mutlaka bakın sevgili arkadaşlar. Haftaya pazartesi görüşmek üzere. Sizi seven hoca, İdris Hoca, Kral Hoca. Kalın sağlıcakla diyorum. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.